Heh.
Tamam. Bu maçı geç.
O da olmadı değil mi? Ha?
Bu maçı geç diyorum. Kötü oldu.
Niye? Ha, o yüzden. Kötü olduğu için mi?
Aynen öyle. Kötü olduğu için geçtim.
Ha. Evet.
Ah evet. Neyse ranked atıyoruz.
Ya ne yaptın? Yine ne yaptın?
Ya boş yapma, ranked atıyoruz işte ya. Sola gidiyorum.
Git sola bakayım. Dünyanın en iyi pasını izle bir de. <laughs>
<laughs>
Hesapladığım gibi olmadı.
Ya speed flip atamıyorum. Same çalışmıyor.
Pas atacaktım da dönmedi.
Pas mı?
Pas bak geldi işte sana. Geldiyse sana pastır. Oluştu.
Vur.
Pas atıyor mu? Bam.
Çok yaratıcı oynadım ben bunu atacağım. Ben bu videoyu atacağım onu.
Çok konuşmadın sen.
Öldüreceğim seni. Vur.
Güzel vurdum.
Ya bak.
Adamı patlattım güzel. Hadi. <laughs> Hayır.
Uy.
Abi. Zıplamasaydım belki atardım. Ne yapıyorsun? Evet. Gol mü yoksa?
Pas.
Çok yüksek.
Bu nasıl çok yüksek? Elimle arabadan çıkıp vursam daha az şey olurdu.
Ne diyorsun ya?
Daha
Öyle mi olur?
vururdum işte.
<laughs> Vurdu ha. Temmuz nerede peki?
Doğru.
Al pas.
Al geri pas.
Ya. <laughs> Oğlum tuttu.
Ha pas pas. Aa ben de <laughs> sana pas.
Lan. Girme. Speed flip deneyecektim. İsterim diye atmadım hiç. Ben ne
Oğlum sen niye hiçbir topu vuramıyorsun? Aa o da vuramıyor.
Ya adam vuracaktım, zıpladı ya.
Neyse git ya.
Gittim ya of. Lamp ama arkadakine gerek var mıydı ki?
Yeni geçtim de tam dönemedim orada o yüzden. <laughs>
Ne yap? <laughs>
Gol işte al fakeledim.
Hayır. Ha tamam, atamıyordum az kalsın.
Pas <laughs> gelmiş bu arada bana.
Pas nasıl gelmiş ya?
Dokundum orada mı?
Aynen aynen. Dokun.
Evet o orayı saymış, orayı gösteriyor bak yes modda.
Gol direkt. Direkt gol. Ah. Patlatıyoruz, adam yok.
Bu su dodge'lamış olabilirim. Of be. Adam benim yapacağım şeyi yaptı bu arada. Devam et.
Bam. Ya biliyoruz bu iş. Çalıştık buralara.
Bir şeyler denendi.
Denen bir şeyler.
Ah, ben niye hastayım acaba?
Çok kötü oynuyorsun o yüzden. Mesela bunun gibi.
Evet, S'm de çalışmadı, D'm de çalışmadı. Hiçbir şey yapamadım. Üf.
Keşke tuşların hiçbir şey açılmasa.
<laughs> Komik misin sen? Ha?
<laughs>
Ha? Ha? Sen git. Vur bir de.
Tamam.
Ah.
Geri mi döneceğim vurmadan? Vur ne?
Yok fake falan gitme aslında.
Ha, ben fake atar mıyım? <laughs> Uçuyor. Rus alacağım.
<laughs> Boost alacağım. Oo.
Fake attım.
Var ya. Tuşlarım bir çalışsa.
<laughs> Salak.
Evet çok iyi pas. Böyle devam.
Evet, çok iyi pas.
Pancake.
Mükemmel.
Pancake bile değil bu arada. Arabanın ucu bile yaptı. Vur ya. Vur vur.
Ne yapıyor ya?
Vur.
Ya bir de alıyor ya.
Ya ben kendi kaleme vuruyorum.
<laughs> Adamla dışarıda.
Ya.
Tamam, devam ediyoruz. Bak fake dediğim böyle olur. Ah be. Niye dokundun ki sen? He? Niye dokunuyorsun? Patlamadı ikisi de ya. Bu kadar korkak olmazsınız bu arada. Bak bak, biri birini bumplıyor. Ben de o yüzden ama patlatamıyorum.
Sen neredesin ya? Vur bakayım.
Sen niye dribble yapıyorsun orada? Ben...
Aa. Adam sağıma gitti sandım biliyor musun? Görmedim adamı topu.
Ya vur artık ya. Bekliyor yarım saat.
Şov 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 şov.
Boostum da aldı.
Zınk. Böyle kurtarırım. Ya sen yapacağın iş.
<laughs> Bravo sana, çok iyi kurtardın.
<laughs>
Bak bakalım kim geliyor topa vurmak için.
Bakayım. <laughs> Sola gidiyorum.
Zınk soldayım. Anında.
Hop sol.
Yine <laughs> duvara çarptı.
Adam vurdu. Aha. İzle golü. Oba.
This rocket. Ez mi? Allah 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 Allah. Oyna bir de. Çıktılar bir de.
Ben yazdım ya onlara. O yüzden.
Aman. Başlattım galiba. İyi başlamış. Tamam, bu son maçımız olsun. <laughs> Video çok uzun olmasın. Evet.
Pasın güzelliği peki.
Oo. Güzel okudu, güzel okudu.
Ben gidiyorum Beyza. Sen halledersin. Ölme. Hayır. Of, vuramadım adama da. Hayır. Of. Kaleye vurdum.
Hayır ya. Vurur. Ulan.
Hayır. Direkt. Tamam.
Oy güzeldi.
Güzel kurtardın değil mi?
Ben de sal.
Adam geldi. <laughs> Hadi sen de hadi.
Sal sal. Allah'ım.
<laughs> Ya bu yüzden salıyorum.
Orada salsan zaten goldü.
Tamam, sek çek. Tamam. Sen saldın. Bana vurma ama.
Sen de diyorsan önümden çıkman lazım.
Hem bana vuruyor hem önümden çıkma. Bak fake atıyoruz böyle biz de. Boost'umu aldı ama.
Boost'un nerede bu arada?
Boost'umu aldım ben, sıkıntı yok. Diğeri vuracak. O yüzden sen de vuruşa bak ya. Fake.
Adamın vurmasını beklemiyordum.
Ya biliyoruz galiba bu işi. Of ya.
A of.
Bir zıplayışa bak ya.
Top değişik sekti. Kayda bakarsın.
Hı hı. Ben kendi gözümle gördüm, gerek yok bence.
İyi golümü atarım.
At. Oy ben atarım o zaman golü. Of ya keşke olsaydı.
Attın mı? Sağ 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 sağ.
Ama çok güzeldi goldü yani. Olsaydı.
Ya havle.
Tamam.
Al sana gol. Hayır. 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 Adam gelmiyor. Adam gelmiyor.
Al sana gol dedin. Al sana gol dedin. Ben önüme top gelince al sana gol denince atarım gol. Bir de adam geliyordu.
Evet. Sam çalışmadı.
Pas verdim.
Adam ama.
Evet.
Ya havle. Ya çıkmıyorlar be. Ya.
Hayır ya. Vuracak.
Hayır.
Evet. Evet evet. Çok iyi.
Vur. Geriye doğru vur. Öyle bir vuruş yok ya. Aha.
Al pas.
Sıçarım sıçarım bacanı. <laughs> Vuramazsın ki. Brrr.
Of ya.
Üstüme geçtin de nereye çalıyorsun oğlum?
Hırsız. Sola gideceğini güvendiğim için soldayım. Bak güvendim işte.
İleri vuruyorum. İleri vuruyorum.
Vur.
Power shot atıyor. Rule bir.
Ne diyor?
Zen miyim neyim ya?
Sen kim?
Zen değilim galiba. Adamın sesini duydum da. Hiç bakmadım arkama. Ben orada şey kamerasındayım. Araba kamerasındayım. <laughs>
Ne yapıyorsun? Nasıl teslim yapıyorsun orada?
Kalede değil de. <laughs> Ja ja ja.
<laughs> Şa şa şa. Adamlar comeback atmış.
Yok, göstereceğim ben onlara comeback şimdi. 8 tane atayım şunlara da.
8 mi peki?
Sola gidiyorum.
Sayacağım ama kendi. Gayet iyi pas, gayet güzel. Gol. Ama adam attı. O yüzden kötü gol.
Direkt gidiyorum hani.
Tamam, git direkt. Bir iki kere arka arkaya yemezler herhalde.
Git vur şimdi. Öyle bir vuruş yok ya. Boostum da yok. Tamam.
Ayağımla da vurdum aşağıda da sen duymuyorsun onu.
Sektiği gibi kalk. Sektiği gibi kalk.
Hadi güvendim sana.
Güven bana.
Yes be. Dur dur. Aa, ben yazacaktım ya. O tane random onların da. Yani.
Ben ne yazdım? You know no who are talking to yazacaktım.
Ne yazmışsın? You don't what? O ne?
You don't know yazacaktım. What niye yazdım ben öyle?
You don't what? Ha, öyle mi?
You don't know. Hani. You don't know who are talking to yazacaktım. Yine yanlış yazdım.
Sen çok iyisin o zaman. What a save mi? O nasıl save? İzle şimdi vur. Adam vurdu benim yerime.
Evet, open net kaçırıyorum. Ama
Yo, open net değil o. Sen kendini öyle söyleme. Ben adam vurdu benden.
bir dakika geldi.
Çok güzel.
Dışarıda.
Güzel.
<laughs> Ja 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 yazsana şimdi şeyde.
<laughs>
Aa, gol bir de.
Ya kolaydı ya.
Son gülen iyi güler falan.
Ben hala niye plat?
Hala Diamond 1'e <laughs> Aa, Plato düş.
Evet, zaten plat.
Neyse, videomuz bu kadar arkadaşlar. Bye bye.